Bence bence şöyle olsun. Ben dışında herkes binsin.
Yani kaç kişilik olacak ki o zaman?
Yani e, bizim sınıftaki herkes gelsin. Bir tek ben dışında. Çünkü ben gelmek istemiyorum.
Neden kara deliğe düşersek kara deliğe düş, düşebileceğimiz için korkuyorsan onun için mi korkuyorsun?
Ama ama uç, ama uçma.
Evet.
Ama özel bir alet yaparsak belki yanına uzay gemisinin, onu da uzay gemisinin arkasına bağlarsak belki çıkar.
Korkma. Bilim korkma. Ee, çünkü uçurmamız zayıf ihtimal. Gerçek uzay gemisi yaparsak uçabilir.
Ya, yapabiliriz.
Yani bizimki de gerçek ama metal yapamayız. Yani metal de yapabiliriz de o zor olur.
Ya ama ama ben ben gerçek uçmasını istemiyorum.
Yani uzun sürer. Tamam, uç, uçarsa gelmezsin. Uçmazsa ge- gelirsin.
Evde boş boş oturursun o zaman.
Olur mu?
O zaman evde boş boş oturursun ya da başka sınıfların dersine katılırsın.
Olur. Tamam.
Tomris bize katıl istersen buraya. İrem'in bir fikri vardı galiba.
Ee, uzay gemisinin içine on dokuz kişi sığsın.
Of.
Hmm. on dokuz kişi.
Biraz ağır gelmez mi?
Uzay gemisine mi?
Hı hı.
Evet, şu kadar gemi olacaksa olur tamam, ama şu kadar olacaksa hiç olmaz. Bu kadar.
O zaman biz de sığamayız.
Ya da şu kadar. Hayır, uzunluğu falan tamam. Uzun olacak ama şu kadar genişlik olursa bence pencereler bu kadar olduğu için uzay gemisi pencereler şu kadarcık kalır. <laughs> Ve şey göremeyiz, böyle yaparız.
Başka fikri olan var mı bu konuda?
Camı kırmaya çalışırız.